Sevgiyle çalışan dünyayı taşır. Zorla çalışan yük diye bir ceset taşır. Kesirleri karşılaştırma. 4. sınıf matematik. Payları eşit. Paydaları farklı. Yani yukarıları eşit 8, 8, 8. Aşağıları farklı. Cevap paydası büyük olan en küçüktür. Tersi bir durum. Neden? Çünkü paydası büyük olan daha küçük parçadır. Mesela ikisinde de 4 kare. Birisi 16'da 4, birisi 8'de 4. 8, ikisinde de 4 kare ama bu 8 parça bölündüğü için daha büyük. 8'de 4 büyüktür 16 4'ten. 2. Paydaları eşit. Paydaları eşit. Payları farklı olan kesirlerde payı büyük olan büyüktür. Aşağı 8 8, yukarısı 5 6 7 8 9 10. 8'de 10 en büyüktür. Tam sayılı kesirlerde tam sayısı büyük olan 2, 3, 4 büyüktür. Yani tam sayılı kesir olup tam sayıları eşitse mesela 2 tam 4'te 2, 2 tam 4'te 3. O zaman basit kesir kısmına bakıyoruz. Basit kesir kısmında büyük olan büyüktür. Bileşik kesir basit kesirden büyüktür. 4'te 4. %75'ten büyüktür. 5'te 6 büyüktür. 10'da 8. 3'te 11 büyüktür. 11'de 3'ten. Başarılar dilerim.